Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir challenge yapacağız. Bugün Brawl Stars oynuyorum ama benimle aynı karakterleri öldürmem yasak. Şimdi evet farkındayım, biraz çalıntı oldu bu. Hani ama aklıma başka bir şey gelmedi şimdilik. Sizin aklınızda bir şey varsa söyleyebilirsiniz yorumlara. Fazla uzatmadan başlayalım. Surge aldım, tek hesaplaşma. Harita böyle, zaten görevlerde de var. Hadi o zaman oynayalım. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, Surge yok. Güzel. Şimdi hemen şu yükleri alalım. Surge'ün mermilerinin dolması bayağı uzun sürüyor. Ve evet, hadi bakalım. Savaşçı olmuş bile. Bir de ayrıca arkadaşlar oyunun kuralı şu. Çok düşük kupalı karakter almak yasak. O zaman karşımıza botlar gelir. Otis, Otis, Otis. Oo. Sıkıntı bir tık. Şimdi sesler geliyor ama adam yok. İnşallah çalınan bir şeyle fırlamaz. İnşallah. Burada Otis var da çok yüklü. Ha yok, iki yüklü. Ama işte çok vurduğundan dolayı. Güzel aldım şeyi. Yükü. Kenji öldürdü valla. Susturmuştu zaten Kenji. Siz ikiniz şöyle saldırın, dövüşün. Ben pek karışmayacağım size. Stucum. Ah be. Üçüncülük. Sıkıntı değil. Güzeldi. Bir de arkadaşlar gereksiz olabilir ama size bir bilgi vereceğim.
Evet, Surge main olmama rağmen en fazla kupaya sahip karakterim Colt. 48. kademe. Ama şimdi arkadaşlar size yalan söylemeyeyim. Tek kendi başıma kasmadım. Başkalarından da yardım aldım. Şimdi üçlü hesaplaşma oynayacağım. Şimdi üçlü hesaplaşma burada bayağı bir iş görür. Şuradan özelliklerden Seraph'ı seçeceğim. Böylece takım arkadaşlarıma yardım edebilmiş olurum. Hadi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar benimle aynı karakterleri öldürmem yasak. Evet, bir Surge var. O Surge'ü öldürmem yasak. Evet, hareket etmiyor Spike. Çok kötü oldu. Umarım direkt o Surge ile beraber dövüşe gelmem. Evet, direkt o Surge ile beraber dövüşe gelmek zorunda kaldım. Şu Edgar'ı alabilirsem almaya çalışacağım. Alamadım. Hadi o Surge'ü alabilirsiniz inşallah. Yok ya, alamazlar o Surge'ü. Alamazlar da. 7 yük olmuş. Oo. Şimdi orada Surge var. Oh. Oh. Bayağı sıkıştırdık şu an, bayağı sıkıştırdık, bayağı sıkıştırdık. Ah be. Yani Edgar'ın olması biraz sıkıntı etti. Şimdi duayla görsem çok sıkıntıya girerim. Bu yüzden ben çift hesaplaşma oynayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, benimle aynı karakterleri öldürmem yasak. Heyecanlıyım. Surge geldi mi? Gelmemiş. Güzel, Surge yok. Peki niye çift hesaplaşma seçtim? Çünkü şöyle, Surge'ün seçtiğim yıldız gücü birinci seviye artışının gitmemesine, yani öldükten sonra, hani diyelim Surge'ümü iki seviyeye çıkarabildim. Öldükten sonra yine iki seviye olarak kalıyorum. Öyle. Mahmut sapları da buradan.
Selamlarımı gönderirim. Hop. Evet, kill aldı. Crow var. Şöyle yapsam. Hoppa, aldık. Oo. Ah. Öldüm. Hep böyle kaldı. Evet. Seraph kullanıyordum. İş gördü açıkçası Seraph. Sevdim adamı. Hadi bakalım. Biraz dolaşacağım şöyle. Ha, orada Mortis. Mortis, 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 Mortis. Hop. Ve boom. Güzel. Ona versin. Aha, orada Crow var. Stu var hatta. O Edgar öldürmüştü beni. Bir Edgar daha. Aha, El Primo. Hop, bam. Evet, son seviyeye çıkabildim. Edgar'lar var. Hop. Hoppa. Ve evet. Helal olsun Mahmut Saplar. İyi oynadın. Ben tekrar oynarım seninle. Oynamayı kabul etmedi. Tüh be. Kötüydü. İyi adamdı aslında. Hani kabul etmemiz kötü oldu ve evet. Başka soru yok. Allah Allah. Benimle aynı karakterleri öldürmem yasak dedim. Hiç soru çıkmıyor. Şaşırdım açıkçası. Ha, orada Kenji var. Dur. Hop. Gel buraya Kenji, gel. Kaçamayacağım benden Kenji. Hoppala hoppala. Oh. Tüh be. Öldüm. Oynamayacak evet. Yani bu biraz kısa oldu ama şimdilik videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Video Video önerilerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.